Herkese selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Nedim Yıldız. Kanalıma hoş geldiniz. Şimdi yeni aldığımız bahçemizdeyiz. Yeni aldığımız Hapler tarafındaki yerdeyiz arkadaşlar. Yol kenarındaki. Buraya domuz girmiş. Ama öyle böyle değil yani. O kadar zarar var ki anlatamam. Hemen bak kısaca göstereyim, insan inan, inan üzülürsünüz yani gerçekten. Bakın bunu bunu ayırmış buradan resmen. Ya bunda hani meyvesini yesen tamam mı? Kuşlar var arkadaşlar buralarda. Onlar yiyorlar gidiyorlar yani bu bir şey olabilir. Ama bu domuz ya, adı üstünde domuz. Ee, geliyor incirini mi yiyor, yemiyor mu? Dalı paçır putur kırık mesela. Bak bak. Birisi bu. Bak. Hani kır şey yap. Hani ye, yeme şeyini ye, gabasını falan ye. Ama niye dalını kırıyorsun? Bak şimdi ileride bir tane daha var. Ona gerçekten insanın içi dayanmayacak ya. Bakın şu, şu ağacın dalından, şu kenarından kırmış. Sami atıyor, dolma atma, onu da gösterelim dedim. Bakın. Madem şunu ye. Tamam mı? Şu, şu kaba mesela olgunlaşmamış da olgunlaşmış sayılır. Bunu ye. Geri kalan bunu ne, neden zarar veriyor? Şimdi bir, bir tane daha var. Burada benim gördüğüm. Bildiğin yani yazık etmiş ya. Şu ağaca bak. Şu ağaca. Bu ağaca bak. Bildiğin bununla uğraşmışlar. Nasıl bir mantık kafa var mı bunlarda? Şunu. Yazık yani bu ağacı. Bu ağacı salta etmiş. Evet, biz de ne yapacağız arkadaşlar? Biz buraya domuz elektrikli tel çekeceğiz. Domuz teli çekeceğiz. Bakalım şimdi bundan sonra girsinler bakalım. Bir burunlar yansın geri gitsinler. Burunlar yansın geri gitsin. Bak şu ağacı bile, bak şu fidanı bile arkadaşlar dimdikti bu. Bunu yatırmışlar, üstünü çiğnemişler. Şöyle. Bu fidan böyleydi. Şöyle bir şeydi. Bunu yatırmışlar, üstünü çiğnemişler, ezmişler, kıramamışlar. Yatık kalmış şöyle bak, düzeldi. Biz de elektrik teli aldık geldik arkadaşlar. Malzemeleri göstereyim ben size. İlk defa kuracağız. İlk defa kuracağız. Şu, şu cihazı aldık. Bir tane güneş paneli aldık. Sen tutalım bunu. Güneş paneli aldık. Bu bunun bir kat çekeceğiz buraya. Elektrik telin şişesi. Bir tane bu cihazdan aldık. Komple takım. Ne kadar verdik oğlum biz buna? Bu kablo ile beraber e, beş bin yüz lira.
Kaç para vermiş?
yüz lirasını kaldırdık.
Beş bin.
beş bin liraya verdik. Bir aküyle de kuracağız. Kendine akülü olanlar da varmış. Sonradan duyduk. Bilmiyorduk. Ee, belki bu da iyidir.
İki yıl garantili herhalde.
İki yıl garantiliymiş. Şu cihazda, cihaz ne biçim? Bu da akü. Bizim akümüz. Şuraya bir yere koyacağız.
Şuraya mı koyalım?
Evet, oraya bir yere koyalım. Güneş panelini oraya koyalım. Arkadaşlar ilk defa yapıyoruz. Nasıl olacak bilmiyoruz. Hiçbir fikrimiz yok. Bir gaz, e, gazla çakalım gidelim Sami. Ondan sonra en son diyorum ben teller çekerim.
Evet. Öyle mi yapalım?
Bağlaya bağlaya gidelim.
Tamam.
Öyle yapalım. Önce bir gazla çakalım diyorum ben. Komple bu altı dönüm arkadaşlar. Burası altı dönüm yeri gezeceğiz. Eğer bir kat gezeceğiz. Eğer çok çok gelirse ikinci katı da gel.
Artarsa?
Artarsa gezeriz ya. Birinci katı güzel gezelim.
Tamam.
Artarsa ikinciyi de gezeriz. Kuru ağaç olacakmış arkadaşlar çakacağımız şey. Bize kuru buraları tahtalardan, ahşaplardan bulduk geldik. Evde düzdük. E, çekiş var. Çınar bize getirecek. Biz buradan çakacağız. E, en sonunda topraklaması oluyormuş. Onun kurmasını da göstereceğim. Ben de bilmiyorum. Öğrendik. E, en sonunda topraklamasını çakacakmışız. Oraya da su damlatacakmışız. O zaman çok güzel. E, en çok verimi oradan alıyormuş. Bu panelde, güneş paneli de aküyü şarj edecek. O onu dolduracak. Onun görevi o ayrı. Onun ekini nereye dayayacaksın? Oraya daya.
Buraya.
Orada değil. Orada değil.
Romonun içine mi?
O kireye arkası çekilecek yere. Yere yatırma da. Orada belki çiğneriz. Dur. Yere yatırma da. Şurada bir yere dayayalım şimdi. Şu, bu şimdi bu da dursun. Hay bakalım. Çınar sen bana getiriyorsun. Ben çakıyorum.
Niye getiriyorsun?
Bunlardan kazıklarını üçer tane, beşer tane getir. Çekici alalım. Önce bir çakalım sen. Bir yaparız, bir çakarız, olmaz ondan şey yapacağız.
Şu fi fidanı çevireceğim mi?
Geldiğimiz elektriğini kapatırız bunu Sami. Çeviremeyeceğim, orası hiçbir şey değmeyecekmiş.
Öyle mi?
Oraya yaparsak o kabloyu değdiririz bir yere.
Tamam.
Sağlam oldu lan. Şimdi öyle gelelim. Buradan bir dönüş yapacağız diye. Buraya bir yere çakalım. Gel bakalım çocuğum.
Geliyorum.
Senin görevin bu. Şunları da versene. İyi gibi. Görünüyor mu? Böyle böyle dolayalım her tarafı.
Al bakayım.
Ver. Bunları mı getireceğim? Sen tahta getirsene.
Tahta getir büyük Çınar.
E odun da var ya. Odun var diye diyorum ben.
Tamam.
İkisini karışık getiriyorum.
Araları eğer sağmış olursa, esneme olursa, hani istediğimiz sağlıklı olmazsa araları çekeriz.
Ne olursa.
Bunlara gargı bile bu, bu boyuyor arkadaşlar, gargı bile boyuyorlar, koyuyorlar, veriyorlar. Yine oluyor bu.
Ne ol odu, odun mu olmaz?
Ben o zaman full tatlı getireyim.
Buradan aşağıdan gelelim. Ondan sonra dolaşalım. Sonra biz buraya incire geldiğimizde Sami, biz bunu şey yapalım. Elektriği kapatalım. İşte o girişi nasıl yapacağız? Girişi nasıl yapacağız? Sen de fikir yürüsene. Motoru nasıl geçeceğiz alttan?
Bilmiyorum ki ya.
Baba ben tatlıyla odun alıp
Git ha gelsin. Ha gel. Şöyle. Sağlam oldu. Gargıyla bile yapıveriyorlar bunu ya. Gargıdaki veriyor işte bu.
Akın.
Buraya, buraya cihazı buraya koyalım. Gölgede kalsın cihaz.
Öyle mi?
İlk başlama işini buradan başlayalım. Bunları buraya koyalım. Makineyi buraya gölgede kalsın. Topraklamayı da yapacağız. Şöyle dursun. Topraklamayı şuraya bir yere kazarız. Çapa var mı?
Çapa var orada.
Şu otlar bir temizlenecek.
Bak akı, akı meyil, meyilli mi kaldı burası?
Otlar çapa. Ha?
Akın yeri iyi mi?
Bunlar daha işimiz var. Tamam. O gölgede kalsın. Hem buradan yaparız şeyi. Topraklamayı buraya yaparız. Dursun bu burada. Akın oldu ya biraz meyilli mi diyorsun oğlum sen?
Evet.
Meyil. Burada taş var.
İyi. Böyle. Şimdi ipe geçelim.
İp mi?
Ha, cihaz versene içer.
Al baba.
Biraz şuraya koyarız. Şuraya bir koyarız. Kaymadan. Şöyle cihazı şuraya bir koyarız. Bu topraklamayı buraya buraya çakarız. Artı eksi burada olur.
Tabacanı nereye koyacağız?
Hı?
Tabacanı.
Damacana mı?
Evet.
Buraya bir yere koyarız. Şuraya yan taraftan akar. Bu burada olacak. Bu buraya girecekmiş. Artı eksi buradan bağlanacak. Okey. Burada bağlanacak. Burada kalsın. Topraklamayı buraya alalım. Buraya devam suda, su damlayacak. Buraya biraz fazla bırakalım. Şimdi bir ince şey var mı acaba? Oradan böyle tutarsınız siz. Elinizi açacak birini. Ama eldiven var Çınar. Gel sen de.
Baba benim eldivenim kopuk.
Öyle mi?
E baksana.
Tamam.
Elimi ya.
Bu böyle şey olmayacak. Kat kat olmayacak. Şey gazıkları bu taraftan çaktık arkadaşlar. Ama bu tarafın domuzun girdiği yerde bu tarafta. Biz de ilk e, bu cihazdan en yakın olan yere daha fazla elektrik gidiyormuş. Onun için öbür taraftan dolaşırsak en arka bura kalacak. Biz de ne yapıyoruz? Bu taraftan dolaşıyoruz. Dolaşıyoruz. Yalnız bu biraz şey gelmedi öyle, sağlam gelmedi ama.
Sağlam gelmedi mi?
Ne o çekici gel bakalım.
Çekiç nerede?
Şunu biraz da çakalım. Ta yukarıda. Bunu biraz da çakalım. Gerekirse bir tane daha gazga gel. Ufaklardan çift kazık yapalım bunu. Tamam. Gel bakalım. Hayda olmayacak bu ya. Bırak bakalım onu.
Şimdi bırakamadım baba.
Tut tut sen bunu. Hadi. Götür. Ben sarı sarı gitti.
Bu elim acıyor.
Şimdi hiçbir şey olmaz.
Acırsa.
Sami.
Efendim?
Öyle geleceğiz ona. Yüksek değil mi? Of çok yüksek.
Altından geçebilir belki.
Hmm.
Domuzun bacakları kısa oluyor ya. Çok uzun olmuyor.
Onu da aşağı düşürelim biraz. Tutsana bir. Ha sen tut, tut beni.
Ben elim acırsa korkuyorum bak.
Neden acı senin elini?
Acırsa elektrik gelirse.
Saçmalama ya. Elektriği. Elektrik en son.
Çok da alçak olmasın, bir üstünden geçebilir.
Yok yok iyi ver.
Çok da alçak olmasın.
Yok üstten geçmez.
Geçmez mi?
Ne oluyor? Geri geri.
Ver hadi git şu tarafa. Şuradan git şuradan. Yoldan yoldan git. Biraz ver bana.
Döndürüyorum.
<laughs> Tamam. İyi.
İyi mi?
Bence iyi. Git. Denemesini Çınar yapacak bunu şimdi. Biraz sonra. Şöyle.
Ulan nasıl olacak?
Çeviriyorum şimdi. Ya da yandan yap şöyle. Çıkart çıkartırsın. Yok. Oğlum biraz ver bana.
Ben nasıl?
Allah'ım habire geri geri gidiyorsun ya. Dur.
Ben nasıl vereyim?
O yüksek olmadı mı bu?
Bir de.
İyi, iyi mi?
Of gerginliği de güzel oldu sana. Zaten bu plastik kopacak gibi değil. İyi iyi daha ne olacak bu? Orayı biraz daha alçaltıveren mi?
İşte bilmiyorum. Öyle mi, ne yapacaksın?
Bu tutmadım. Şu an şunu tut bakayım.
Şuradan alttan geçebilir mi acaba?
Şunu tut. Alttan gerdir. Yani ister şuradan tut.
Böyle geldir, geldirip durduramıyorum.
Gerdim.
Çok az şey yapıver.
Anladım. Senin dediğini anladım mı?
Çok az.
Şurası biraz değil mi sana?
Çok az, evet.
Orayı gevşetelim. Bırak sal biraz.
Saran mı?
Hı hı. Ol, olmuyor.
Biraz saldım.
Sal sal sal.
Saldım.
İp işi bana.
İyi değil mi?
İyi bence.
İyi.
Geldiren mi?
Gerdir az. Dur. Bırak. Gerdim. İyi mi?
Bıraktım. İyi bence.
İyi. Ver.
Ne oldu?
Burayı burayı takip et. Bunu üçlü yapacağım ben.
Güçlü mü?
Gel Çınar. Orayı değil oğlum. Şuradan.
Ha.
Bir şeyden gidiyoruz ya. Önce
Bak ip toprak oldu ya, elektriği engellemez değil mi toprak?
Hı, engellemez.
Hepsi plastik bir şeyle.
Geç şuraya. Çınar. Dur. Daha ne olacak sen bu? Hiç mızıklar geçerse altından.
Geçemez değil mi alttan? Geçemez ya. Üstten, üstten zaten geçemez de.
Az ben, az ben sonra. Az ben sonradan bu tarafa.
Geçemez bence.
Gel. Oraya git. Yavaş yavaş. Gel. Evet. Oğlum dur. Sen bunları şöyle kapatabilirsin. Neyse çevire çevire götürmeye çalış.
Oha oha gidiyor gidiyor.
Ben bunu verdim. Sen git döne döne Çınar. Zaman kaybetme.
Ha.
Ya sen bekleme gerek yok burada. Böyle iyi sana.
İyi mi? İyi böyle o zaman.
Şurada atıver amına. Ama tellemene uğraşmayın, buna gerdiremeyiz. Doğrama daha güzel.
Tamam. Kesildi mi? Tel var herhalde.
Dibine kadar getirme. Ortasına al. Şimdi şunu şöyle.
Al kamerayı sen eline Sami.
Aldım.
Al.
Böyle olsun. Gergin. Bu burada. Güzel silemanım. <laughs> Bitirdik be. Şimdi fazlalığını bunun ikinciyi çekmedik gari, kestik.
İkinci katını çekelim. Nereden başlayalım?
İkinci çekmeyeceğiz.
Neden?
Çünkü bunun bir tanesini dursun bakalım. Geçerse öyle düşünün.
Öyle mi?
Şimdi bunu alalım. Oraya şey, kovanın içine katayım.
C P S de kovan için at.
Şimdi tamam gel bakalım. Şey, e, çekiç. Çınar gel çekici.
Çekiç orada hemen.
Ekini kov, çekici gel.
Orada.
Şimdi ben buradan biraz şey yapayım. Bunun dibine su bırakacağız. Tam suyu neyle deleceğiz oğlum?
Getir.
Su.
Çivi.
Bıçak, bıçak vardı ya.
Çivi vardı buralarda. Hiç çivi var mı tahtalarda yok.
Motorun.
Ee,
Bıçak, bıçak şey. Çok deler.
Bıçak o. Öyle mi?
Bunu sivri yerden desek de olur. Sivri yerden delirsek de olur.
baba bu çekici ne yapalım?
Yere go.
Bunun topraklaması arkadaşlar. Bunlar ne kadar toprağın içinde nemli yerde durursa o kadar daha verimli oluyormuş. Hem çarpma daha kuvvetli oluyormuş hem de az bitiyormuş. Şöyle alalım. İlk işimiz bunu çakmak. Üstüne biraz toprak dökelim. Bunun dibine su dökeceğiz.
Su mu dökeceğiz?
Hı hı.
Tabacanı getirelim o zaman.
Çukur olsun böyle.
Ben götüreyim.
Biraz da çukurlaştıralım etrafını.
İyi ya. Şöyle çukur olacak. Çukur olduğu yere damacın su dökeceğiz. Bayağı gergin yapmışız ama.
Gergin mi olmuş?
Onu fark ettim.
Bayağı olmuş.
Şimdi bunu biraz su dökelim.
Tamam. Bunun dibine de şey yapacağız böyle. Yanına koyacağız. Altından deleceğiz. Her geldiğimizde bunu dolduracağız. Bunu dolduru dolduracağız. Şimdi gelelim buraya. Burada şey dedik. Topraklama. Burada da elektrik. Bismillah diyoruz. Kablolardan uzak durun.
Yaptım.
Artı artıya, eksi eksiye. Bak çıt.
Şu an çalışıyor mu?
Gel yaklaş bak.
De yani.
Dokunma, dokunmayın.
Ses geliyor baba.
Açma kapatma yeri yok. Bu çıt çıt diyor. Her çıt dediğinde vuruyormuş.
Ama bunu nasıl çıkacak?
Şimdi Çınar paneli getir bakalım.
Ana.
Güneş paneli.
Güneş panelini bir taş koyacağız Sami. Sabah güneşi öyle, akşamüstü.
Akşamüstü şuradan göremeyecek herhalde şu ormanlardan.
Ondan değil. Şu çama gelince gider, gider. O da o kadarlık olacak herhalde galiba. Tamam. Şimdi bunu yapıyoruz. Şimdi şöyle yapalım. Ondan sonra bunu alt alalım.
Ne oldu?
Çarptı.
Çarpıyor mu?
Eldiveni var ya.
Tamam. Dokunmayın ha. Ben yaptım ya.
Tamam.
Ama bacağını da hiç.
Şimdi şunu şöyle alalım. Çok şöyle yaklaştıralım. Şöyle. Şuraya alalım. Biraz şöyle alalım. Artı artı eksi eksi bağladık. Paneli de buraya koyalım.
Panel, panelin yeri güzel mi?
Şöyle. Şöyle iyi gibi ya.
Güneş görüyor mu?
Gibi.
İşte tepe.
Bakarız bir olmazsa bunların yerini aşağı değiştiririz.
Şöyle bir temizleyelim. Emin neler yapıyordun? Biz geldik.
Hiç yaptım yok. Sa saçı çıkardım.
He.
Ee, ondan sonra çama makine çamaşır attım. Öyle evler temizledim. Bunlar temizledim işte. İncir öncesi temizlik.
Öyle öyle biz de geldik.
Geldiniz mi elektrik teline?
Geldik geldik de e, domuz da çok mahvetmiş ya.
Öyle mi? Bir daha mı girmişler?
Bir tane girmişler, salt etmişler her tarafı ya.
Hmm.
Hindi bunu gerdik ya, elektriği verdik, denedik, oluyor.
İnşallah girmezler bir de.
Ee, yarın mı olur artık, yarından sonra mı? Yarından sonra olmazsa bir gidip bir daha bakıp geleyim oraya.
Bak gel bakalım. Telle bile yatırmışlar mı, yemişler mi, girmemişler mi, neyin nesi.
Az kuşlar yemiş, kuşlar girmiş biraz. Ee, o kadar da koyacak. Ama domuzda çok zarar veriyor ya. Sen incirin iyi, kaba iyi ama bu dalı da dalı parça ağacı kıracak ya. Ağacı bitirecek neredeyse.
Aynen. Ağacı zarar veriyor.
Ağacı zarar veriyor. Olmazsa iki gün sonra gideyim ben.
İyi bak gel bakalım.
Evet arkadaşlar, <laughs> bugün işimiz bitti. Videoyu da öyle.
İnşallah hayırlısı olur.
Bu videoyu da burada bitirelim. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bay bay.